Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kıymetli kardeşlerim, devlet tarafından vazifelendirilmiş bir devlet memuru düşünün. Sokak sokak gezsin, cadde cadde arşınlasın ve şöyle nida etsin. Ey ahali, duyduk duymadık demeyin. İçinizde borçlu olanlar varsa ve imkansızlıklardan dolayı da borcunu ödeyemiyorsa gelsin bize haber versin, devlet olarak borcunu biz ödeyelim. Yine duyduk duymadık demeyin. İçinizde evlenmek isteyip de evlenemeyen bekarlar varsa ve şartlardan, imkansızlıklardan dolayı da evlenemiyorsa gelsin bize haber versin, devlet olarak biz evlendirelim. Yaşadığımız şu asırda, günümüzde bunun bir hakikat olmasına kadar arzu ederdik değil mi kardeşlerim? Ama bilmenizi isterim ki bu şanlı tarihimizin bir gerçeğiydi ve Raşidi hilafet ikame edildiğinde müstakbelin de bir gerçeği olacak Allah'ın izniyle. Ebu Ubeyd El-Emval kitabında şunu rivayet eder. Ömer İbni Abdülaziz rahmetullahi aleyh hilafeti döneminde Irak valisi Abdülhamid bin Abdurrahman'a bir mektup yazar. Ve der ki mektubunda, müsrifler istisna, borçlu olanları tespit et ve onların borçlarını Beytülmal'dan karşıla. Ömer İbni Abdülaziz'in talimatı üzerine Irak valisi Abdülhamid bin Abdurrahman dediği gibi yapar, müsrifleri tespit eder, müsrifleri istisna tutar ve bunun dışında borçlu olanların borçlarını Beytülmal'dan karşılar ve müminlerin emiri Ömer İbni Abdülaziz'e bir mektup yazar. Ey müminlerin emiri, talimatınız gereği müsrifler istisna, borçlu olanları Beytülmal'den borçlarını karşıladık. Ama Beytülmal'de Müslümanlara ait hala mal bulunmaktadır. Ömer İbni Abdülaziz bir mektup daha yazar Irak valisi Abdülhamid bin Abdurrahman'a. Der ki öyleyse bulunduğun yerde, şehirde imkansızlıklardan, şartlardan dolayı evlenemeyen bekarların hepsini evlendir. Mektup eline ulaşınca Irak valisi Abdülhamid bin Abdurrahman talimatı harfiyen yerine getirir. Bekarları tespit eder ve Beytülmal'den karşılamak üzere bekarların hepsini evlendirir. Ve Ömer İbni Abdülaziz'e müminlerin emirine bir mektup yazar Irak valisi. Der ki ey müminlerin emiri, talimatınızı yerine getirdim ve tespit ettiğim bekarların hepsinin masraflarını Beytülmal'den karşılamak üzere onları evlendirdim. Ama hala Beytülmal'de Müslümanlara ait mal bulunmaktadır. Subhanallah. Bu bizim şanlı tarihimizin bir gerçeğiydi. Ama Raşidi hilafetin ikame edildiği bir dönemde, bir zamanda, mustakbelde yine bizim gerçeğimiz olacak.
Canını, malını, ümmetinin namusunu, ümmetinin servetlerini kendi malı, kendi namusu, kendi serveti gibi aziz belleyecek yöneticiler arzu ediyoruz. Ve arzu ettiklerimize Rabbimizin bizi nail kılması için de dua ediyoruz. Allahümme amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.